Özkan Gülten Atala çiftinin bebekleri Muhammed Emir iki buçuk ay önce Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Hastanesi'nde dünyaya geldi. Down sendromlu doğan Muhammed Emir bebeğin bir süre sonra kalbinde delik bulunduğu tespit edildi. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi gören Muhammed Emir bebeğin ameliyat edilmesine karar verildi. Bunun üzerine Muhammed Emir bebeğin Konya Şehir Hastanesi'ne sevki için Sağlık Bakanlığı'nca Tokat'a ambulans uçak gönderildi. Ambulansla Tokat Havalimanı'na getirilen Muhammed Emir bebek buradan ambulans uçakla Konya'ya gönderildi. Konya Şehir Hastanesi Çocuk Kalp Merkezi başarılı operasyonlarla adından sıkça söz ettiriyor. Hastane bünyesinde bulunan ve Türkiye'deki sayılı birimler arasında yer alan Çocuk Kalp Merkezi'ne Türkiye'nin birçok ilinden hasta sevk ediliyor.